Hasretin ömür bitmeden diner mi? Karanlık aydınlıklara geçer.
Anne! Anne!
Eğer gerçekten seviyorsa arayacaktır arkadaşlar. Herkes rahat olsun.
If you want to go, I want you to know it's okay.
I was all alone on my own.
Neyse ama benim araba nasıl kardeşim? Fişek değil mi? He güzel, yeni mi aldın? Ha çaldım ya. Lan sen sen kimsin ya? Faruk. Dızcı Faruk. Çakallara haber verin, sürüden ayrıldım, kapabilen gelsin. Birader ben polisi arıyorum ya. O zaman topuk.
Aha polis. Oğlum neyle bağlamışsınız bunu, açın hele. Oğlum bana bak. İleride polis var. Karınızı, çoluğunuzu, çocuğunuzu görmek istiyorsanız sessiz olun, yatın buraya, polis gidene kadar.
Ya bu ne sıcaktır ya, Almanya'dan beni yandık, hepsi öldü ya.
Hele şu çadıra sıcak, sıcak sayın oğlum, Sıcak sayın oğlum aşağı.
ya.
Sesinizi çıkarmayın.
Biraz tutun, Kemal, Kemal.
Oğlum sessiz.
İyi yolculuklar beyefendi, nereye böyle sallana sallana geliyorsunuz?
Yandık yandık.
Valla memur bey, Almanya'dan geliyorum, uzun yoldan.
Yandık.
Almanya'dan geliyorsun da ne var bu arabanın arkasında böyle ses var? Aşağı bir arabanın arkasına bakayım ben.
E ne gerek var arkaya bakmaya? Mal taşıyorum ben arkada.
O kimdir bize mal diyor?
O kaşmer kimdir kaşmer?
Ne oluyor lan, hani lan mal taşıyordunuz?
Bir dakika. Memur abi. Ha bunlar mal olmazsa kafalarını dışarı. Ben size benim kafanızı çıkarın.
Abi çoluğuma çocuğuma karışma.
Şimdi rüzgarlarda.
Bak hele lan şeftali.
Bile bile yandı yüreğim.
Yeah.
जो भी आप उनके साथ बगावत करने की कोशिश करेगा।
Giderken sadece bana bırak acısını, hallederim içimde. Ben senden önce de yaşıyordum sen.
Olduğun yere.
Burning like a fire, you feel it all inside, but wipe your teary eyes. 'Cause princess. Yalnız başına dön gel.
Olmadı be, böyle olmadı seven.
जैसे कलयुग का रावण।
मेरे शंभू मेरे भोले मेरा तन मन धन।
This is the moment, tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like a
Aşk acısı savrulur yıkar geçer zaman.
Sonsuz.
Biliyor musun? Adamı en çok güvendikleri yıkıyor.
Ben bu kadar yalnızken hanginiz vardı benim yanımda?
وديني زاد وجدي والبعد كويني على Hasretin ömür bitmeden diner mi? Karanlık
Acıya geçtik.
Aşık kafaları karışık. Canı diya, canı diya, ne ceydi teri mafiya. Canı diya, tenu cana, andaro tak मैं तेनु पहचान दिया.
Senden nefret ediyorum.
Yalan, başkası yalan. Dünya
Sularda haram oldu, gençliğim bak talan da oldu, çok sevdim yalan oldu, zalim geceler.
Seem like they will do everything to feel a bit alive.